Yasin. İsmin çok güzel Yasin, Kur'an'da bir suredir. Müslümana elbette böyle isim gerekir. Çünkü Resul buyurdu, söyleyeyim duyunuz. Çocuğunuza sizler güzel isim koyunuz. Yarın mahşerde herkes ismi ile çağrılır. Müslümanlar isminden tanınır ve ayrılır. Rabbim hayırlı ömür versin de büyüyesin. Dilerim ki isminin kıymetini bilesin. Sana bu ismi veren anne babaya hürmet, gerekir hiç unutma, kusur etmezsin elbet. Sen daha bu dünyadan habersiz bir haldesin. Sana neler söylüyor bak Rahim ağabeyin. Dünyanın haline bak, nice işler dönüyor. İnsan doğup büyüyor ve bir gün de ölüyor. Demek ki bu dünyanın elbet bir sonu vardır. Allah'a kul olmadan geçen ömür zarardır. Zira dünyadan insan bir kefenle gidecek, ne evlat ve ne de mal bir fayda vermeyecek. Eğer Allah yolunda harcarsak malımızı, yarın hesap gününde kurtarır canımızı. Ve hayırlı bir evlat yetiştirirsek eğer, ölsek de sevap işler, çünkü kapanmaz defter. Maddeye kıymet verme, manadan kopma derim, manevi bir hediyem olsun sana şiirim. Oku, düşün, incele, bu hallerden ibret al. Gözlerinden öperim Yasinciğim, hoşça kal.